Kızım. Pamuk. Oy kurban olurum sana, sen annem oldun kızım. Ballı kızım benim. Arkadaşlar pamuğumuz doğurdu. Dört tane yavrusu var. Dört tane bakayım. Bir, iki, üç. Evet burada var. Bir tane de şurada var. Pamuk. Kızım. Heh, yala kızım yala. Annesi yala. Oy benim kurban olurum sana ben sen. Küçücük yaşta annem oldun kız. Öbürü de siyah. Ay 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 maşallah. Ay maşallah. Ay canım benim. Kızım. Dört mü lan? Bir tane daha mı var orada? Yo. Dört dört. Dört. Buldular mı memeyi kızım? Biraz yardımcı ol ama emsinler senin. Heh. Biraz yardımcı ol. Ezdin kız şu bebekleri. Heh. Yat şöyle adam gibi. Heh. Dikkat et. Nefessiz kalmasınlar. Ay canım benim. Ay benim pamuğum. Heh. Pamuk. Kızım. Ay canım ya, bunlar da süt arıyor vallahi. Buldu mu? Bir tanesi bulmuş galiba. Yok. Heh, bir tane en çakalı şu şuradaki bulmuş bak. Nasıl emiyor bak şuradaki. Şük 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 şük. Oğlum üstüne yattın kız pamuk. Sen hangini yalıyorsun lan oradan? Kendini mi yalıyorsun sen? Ha? Kendini yalıyor. Ay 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 ay. Ay pamuk, ay pamuk, ay pamuk. Kızım. Ballı ballı. Mama vereyim mi sana kızım? He? Oh benim kızım, oh benim kızım. Oy benim kızım. Üstüne yattın ama bak nefessiz kalacak onlar.
Kapayacağım, mağazayı kapayacağım.
Mağazayı kapatıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi. Yarın seversin bol bol.
Yarın bol bol severiz, hadi bakalım. Ay bir tanesi siyah beyaz, o çok tatlı çıkmış vallahi. Öbürleri de ilk çıkan nasıl belli ya. Kupkuru bak. Heh. Heh kızım.